Ahal Teke atları sürüler halinde bozkırlarda koştururken ilk kez Türkler tarafından ehlileştirildiler. dört bin yıldan beri de Türklere yoldaşlık yapıyorlar. Türkmenistan dünyada atlar için bakanlık kurulan ve at bayramının kutlandığı tek ülke. Şimdi gündemde İsmail Ufakdemir'in Türkmen atlarıyla hazırladığı görüntüler geliyor ekrana.
Bugünkü gündemimizde Ahalteke atları var. At Bakanlığı'nın bulunduğu ve At Bayramı'nın kutlandığı tek ülkeden, Türkmenistan'dan size seslenip Türklerin en yakın dostu atları size anlatacağız.
Atlar, Türklerin en yakın dostu. Sürüler halinde bozkırlarda koştururken ilk kez Türkler tarafından ehlileştirildi. dört bin yıldan beri de Türkiye yoldaşlık yapıyor. İlk ehlileştirilen bu atın cinsi Ahal Teke. Ata bu ismi Türkmenistan'ın Ahal bölgesinde yaşayan teke boyu verdi. Manas ve Dede Korkut destanlarında da Ahal Teke'nin adı geçiyor.
Ata-babalarymyz geçmişden Oguz han atamyzdan şu günki döwre çenli türkmeni atsyz göz öňüne getirmek mümkin däl.
Ahal Teke atı günlük hayatta olmasa da saygınlığını yitirmedi. Özellikle ata vatan Türkmenistan'da halen el üstünde tutuluyor.
Akhal Teke atı e, tarih boyunca Türklerin ilk atları evcilleştirdiği dönemden itibaren e, ırk özelliğini koruyan sayılı atlardan, safkan olarak. E, bunda tabii e, Türkmenistan halkının çok büyük e, rolü var. Gerçekten atçı bir millet olarak e, atlarını, ırklarını korumuşlar. E, şu anda e, tüm dünyada golden horses, altın atlar diye tabir edilen, genelde kula donunda ve güneşe çıktığı zaman gerçekten altın gibi parlayan çok güzel atlar.
Bu ülkede bir at bakanlığı var.
Türkmenistan'da atların her işiyle ilgilenen bir at bakanlığı var. Sadece atlarla ilgilenen bu bakanlık atların üretilmesinden bakımına kadar her görevi yerine getiriyor.
Sovyetler döneminde ülkeden çıkarılan ahal tekeler dünyanın birçok yerinde üretiliyor.
Sovyetler'de değişik yerlerde ahalteke üretimi yapılmış ve halen de o zamandan kalan özellikle Rusya'da bol miktarda ahalteke üretimi var. Ee, Türkmenistan'dan ahalteke atlarının yurt dışına çıkışın e, ırkı korumak amacıyla yasak olması nedeniyle tüm dünyadaki ahalteke ırkına e, merak saran, onu beğenen, onu yetiştirmek isteyenler genelde Rusya'dan, e, orijin olarak Rusya'dan alıp götürmüşler. Şu anda dünyanın hemen her yerinde üretim yapılıyor.
Bu ülkelerden biri de Çek Cumhuriyeti. Ahal Teke sevdalısı Petra Maresova'nın iki yüz atından yirmisi bu atlardan.
Люблю ахалтекинцев.
Küçüklüğümden beri Ahal Tekeleri çok seviyorum. Onlarla doğdum.
Так родилась.
Türkmenistan ayrıca dünyanın at bayramını kutlayan tek ülkesi. Yurt dışından çok sayıda gazeteci ve Ahalteke sevdalısı da bu etkinlikleri izliyor. Bu yılki kutlamalarda Tarım, Gıda ve Hayvancılık Bakanı Mehdi Eker ve beraberindeki heyet Türkiye'yi temsil etti. Mehdi Eker atlara tam not verdi.
Bilmiyorum ama bu atlar çok güzel.
Dört gün boyunca yapılan kutlamalarda çeşitli etkinlikler yapıldı. Bu yılki etkinlikler altmış kilometrelik uzun maratonla başladı.
Türkler Orta Asya'dan Anadolu kapılarına Ahalteke atlarıyla gitti. Bu atlar hızlarıyla birlikte dayanıklılığıyla da rakip tanımıyor.
Dünyanın en dayanıklı atları olarak bilinen Ahaltekelerin normalde altmış dört olan nabızları koşarken yüzün üstüne çıkıyor. Bu atlar çatlayana kadar koşmayı bırakmıyor. Koşuyu tamamlayan atlar yıkanarak nabızlarının normale dönmesi sağlanıyor.
Bu atın asıl ismi kan terleyen attır. O da şundan gelir. Bu at bir günde yüz elli kilometre, iki yüz kilometre yol koşar. Hiç yorulmaz. İnce yapısı onu daha zayıf, daha güçlü kılar. Çok az yer. Dünyada çölü ve buzulları geçebilen tek attır bu. Türk boylarının Sibirya'dan Anadolu'ya ve Avrupa'ya kadar gitmesinin yegane sebebi budur.
Kutlamaların ikinci gününde atlar artistik hareketlerle seyircilerin karşısına geçti. Üçüncü günde ise geleneksel Ahalteke güzellik yarışması yapıldı. Bu yarışmada podyuma çıkan Ahalteke atları uluslararası jüri karşısında hünerlerini sergiledi. Kimi şaha kalktı, kimi dans etti.
Çok gurur duyuyoruz kendi Türkmen atlarımızla ve atlarımıza çok iyi bakılıyor.
Sonuçta da Ahalteke adındaki at jürinin gözdesi oldu ve sahibine lüks aracı kazandırdı. Kutlamaların son gününde de Ahaltekeler hızlarıyla yarıştı. Ustaların jokey olduğu ilk yarışta Devlet Başkanı Gurbanguly Berdimuhamedov da yarıştı. İyi bir at binicisi olduğu bilinen Türkmenistan'ın lideri yarışı birincilikle bitirdi. Yarışta kazandığı on bir milyon doları da Devlet Başkanlığı At Merkezi'ne hediye etti. Yapılan diğer yarışlarda değişik ülkelerden gelen Ahaltekeler yarıştı. Yarışlarda dereceye girenler lüks araçları kazandı. Ahalteke atları Türkmenistan'ın resmi armasının da ortasında bulunuyor. Ahalteke atlarıyla ilgili Türkmenler arasında birçok destan var. Bunlardan birinde bir Ahalteke'nin yarışta Şahin'i geçtiği anlatılıyor. Diğer bir destanda ise İran Şahı'na tahtına karşılık güzelliğiyle ünlü atını vermeyen gencin hikayesi. Çoğu Ahalteke'nin etrafı siyah olduğu için gözleri badem şeklinde görülüyor. Dik kulakları ve uzun boyunları diğer atlardan farklı.
Bu atlar verilen eğitimi kolayca alıyor. Diğer atların zorlandığı hareketleri Ahaltekeler kolayca yapabiliyor. Türkmenler atın eğitimini ve gerekli terbiyeyi özellikle tayken veriyor. Yonca ve arpayla birlikte bu atlara zaman zaman ekmek, iç yağ ve yumurta yediriliyor. Seyisleri bu atlarla gece gündüz ilgileniyor. Selçuklular bu atlarla tarih sahnesine çıkarak Anadolu'ya gidiyor. Bu arada Arap atının Ahalteke atıyla karıştığı biliniyor. İngiliz atının da soyu Osmanlılardan giden safkan Ahalteke ile Arap atından geliyor. Dünyanın safkan kalabilmiş ender cinslerinden olan Ahaltekeler, belgeselciler için de cazibesini yitirmiyor. Şu sıralarda belgesel yapımcısı Kaan Güner, Ahaltekelerle ilgili T R T için belgesel hazırlıyor.
T R T Belgesel kanalına T R T için önemli bir proje içerisindeyiz. Projemizin ismi At Dimezem Sana Kardeş Direm. Öyle bir, bir dostluk var ki milattan önce dört binli yıllardan beri Türkler atlarla birlikte büyümüşler, birlikte yaşamışlar. Biz bu birlikteliği sunucumuz Cemal Hünal, Cemal Bey aynı zamanda bu projenin kalbi, İnsanla at arasındaki dostluğu, birlikteliği ekrana taşımak bir en büyük amacımız şu anda.
Ahaltekelere Türk İşbirliği ve Kalkınma Ajansı da büyük önem veriyor.
Atlar üzerine çalışan Türkmenistan laboratuvarının e, sarf, e, sa, e, sarf malzemesi ihtiyaçlarının olduğunu tespit ettiler. Saf Ahalteke ırkları, e, ırkının diğer e, at ırklarından ayrılması için gerekli çalışmaların yürütülebilmesi için gerekli kimyasal malzemeleri TİKA Başkanlığı olarak e, temin edip Türkmenistan'da Türkmen Atları Devlet Birliği yetkililerine teslim ettik.
Türkmen jokeylere Türkmenistan Devlet Başkanı'nın isteğiyle Türkiye'de eğitim verildi. TİKA şimdi de Ahaltekeleri dünyaya tanıtacak önemli bir projeyi başlatmak için protokol imzaladı.
Bu eşsiz güzellikteki Ahalteke atlarının e, hem saf e, Ahalteke atları ırkının korunması, hem D N A testlerinin analizlerinin tamamlanması, doping analizlerinin yapılması ama en önemlisi de ulusal ve uluslararası yarışmalara katılmaları için gerekli sertifikasyonu sağlayabilmeleri için danışmanlık hizmetleri verilmesi öngörülmektedir.
TİKA bu projelerle Türkleri Anadolu'ya taşıyan Ahalteke atlarına vefa borcunu ödüyor.
Bedew baýramyňyz gutly bolsun!